Evet arkadaşlar, bugün sizinle Arda abimle Brawl Stars'ta video çekeceğiz. Kanalım için o kadar emek veriyorum. Lütfen emeklerimi boşa harcamayın. Şimdi abim de girecek. Geç abi.
Arkadaşlar bakın e, size bir şey göstereceğim. Almayanlar hemen alsın yani. Acil. Yani isterseniz isterseniz alabiliyorsunuz yani.
Haberler diyoruz.
Oy vere basıyorsunuz. Buradan bonus e, mükemmel eşi kim? Onu seçiyorsunuz. Biz
Ben seçtim arkadaşlar.
ben de kendi kimden oynuyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi abim gelecek. Evet arkadaşlar, benim emeklerimi lütfen boşa harcamayın. Like ve abone olmayı unutmayın. Ben sizin için bu kadar emek veriyorum. Video çekiyorum. Yani şeylerimi boşa harcamayın lütfen. Emeklerimi boşa harcamayın. Şimdi abim şimdi gelecek. Eğer bizi arkadaş etmek isterseniz kanalına linki bırakacağım.
Ben istek olacağım senden dolayı.
Ha?
Ben
Şimdi abim bana istek yolladı. Tamam. Hadi girelim o zaman. Giriyoruz mu?
bir dakika dükkandan bir şey alıyorum.
Hakikat benim dükkanımda.
Ne?
Ne oldu abi? Hiper şarj!
Yalancının! Yalancının!
Hiper şarj arkadaşlar. Az önce abime ne çıktı bilmiyorum.
Arkadaşlar! Almayanlar acilen alsın.
Yemin ederim.
De özel teklifimiz.
Oo! Abi, abi koş. Abi. Arkadaşlar burası dolmuş.
Ben gizemli
Benimki de gizemli çıktı.
karakter ya.
Arkadaşlar ben böyle yapacağım, böyle yapacağım. Hadi destansı. Ya bir şey çıkmıyor. Abi.
Arkadaşlar ben geliyorum bir dakika.
Ya o arkadaşlar bir şey çıkmıyor, basıyorum ben. Ne yapayım, sıkılıyorum. Hiper şarj. Allahümme ve salli ala seyyidina Muhammed. Dokundum iki gözüne. Ya of ya. Mortis'i bir.
Gizemli. Ne çıktı? Abi! Abi! Abi gizemliden çıktı.
Bende var.
<laughs> Allahümme ve salli ve ala seyyidina Muhammed olmadı. Hadi. Ah be. Destansı. Of. Destansıdan bir şey çıkmıyor. Bir tane daha de. Ah be. Günlük hediyelerden hediyemizi alalım. Madem bir şey yapamıyoruz. Abim burada kayıtta mıyız? Evet kayıttayız. Üste koyalım. Bekleyin arkadaşlar. Hemen geliyorum. Abi ne yapıyor? Gelsene. Tamam hadi. Yayını kapatacağım gel. Evet arkadaşlar. Şimdi oyuna giriyoruz. Abi hazır de.
Ee, bir dakika.
Ne oldu?
Ayağım ağrıdı.
Aa dur arkadaşlar, ben şeyi açmayı unuttum ya. Şunları almayı unuttum ben ya. Şimdi başka neyimiz kaldı? Arkadaşlar oyuna yeni başlamıyoruz. Yeni sürümü olduğu için daha bir kere oynadım ama başka da bir şey yapmadım. Şu sağdaki mavi gömlekli oyunu kuran işte arkadaşlar. Oy vermiş miydim ya? Ha, ha. Espor. Aa, videolar desek. Abi baksana. Yeni Pro Pass sistemi üreticisi Pro Skin ve aşamalı. Hı.
Evet arkadaşlar, e, videoyu kapattım mı? Arkadaşlar bu arada e, bizi takımımıza e, almayı unutmayın.
Hatta size şöyle profilimi göstereyim. Benim profilim böyle. Abimin profilini de göstereyim. Abimin profili de böyle. İstediğiniz her yere bakabilirsiniz. Bizim için yani sıkıntı yok değil mi abi?
Hı hı.
Sakıncası yok yani bizim için. Hadi hazır diyelim. Bismillah diyerek de girelim.
Arkadaşlar ben bir dakika oyundan çıkmak zorunda kalıyorum. Görüşürüz.
Şey, sen kapatma. Şey senin YouTube'un, senin YouTube hesabın neydi?
İsim ne?
Büyük Y, Yusuf Büyükçe Çangır. Daha yayınlanmadı ama abicim.
Bekle bekle sen.
Sen git git.
Evet arkadaşlar, abim benim kanalıma gireceğini.
Yusuf Çangır. Tır legosu var. Tır legosu. Aşağı doğru in. Aşağı doğru in. Git in aşağıya. Bir de. Tır legosu.
Does someone here unfollow me?
Tamam sen git.
Arkadaşım.
Time for
Arkadaşım. Öldük ya. Of. Adamlar çok iyi oynuyor. Of.
Oh, does someone here unfollow me?
Kumar masasında oturduk.
I will destroy you! Time for a detox.
Aa, nerede oğlum bu? Açayım mı açmayayım mı arkadaşlar hiper şarjımı? Açıyorum. Adamlar attı, neyini açayım?
I'm so overpowered about this.
Mesela şimdi açabiliriz. Evet evet evet. Has. Neyse. Adam gizleniyor.
Hashtag I'm so gonna win everything. And I ooh.
Hiper şarjı var adamın.
Gotta get rid of that smell.
Oha oğlum, bunlar nereden geliyor? Burada adam mı var? Allahümme ve salli ala ceddük.
Powered about this.
Tamam bura benim adam. Propanda. Efsane Propanda söz verdiği gibi oyunlarına devam ediyor. Arkadaşlar ben de söz verdiğim gibi oyunlarıma devam ediyorum.
I'm so overpowered about this.
Atamadı ya.
Time for a detox.
Hoppa, haydi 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 haydi.
Serious? I'm only here for the trophies.
Gelemezsin oraya. Hadi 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 hadi. Hop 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 hop.
You totally, totally not the friendship bracelet.
Bak git.
I'm so overpowered about this.
üç, iki, bir, sıfır. Hadi. Yes!
Kazandık be. Yoksa abone olmayı
Çangır. Adım da Yusuf. Arkadaşlar yendik. Uf, şimdi arkadaşlar şimdi ya bir şey çıkmıyor, boş ver şimdi. Şimdi iki dakika çıkmam lazım. Kanalıma gireceğim çünkü. Kanalıma giriş. Tamam arkadaşlar, burada bitiriyorum.